Dur Esin abla yardım edin.
Ay, teşekkür ederim canım. Tamam bunu ben alırım. Tamam. Şu zaten geldik. Teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldin Esin, ne yaptın?
Ne yapıyorsun sen öyle?
Ya masanın bacağı şey yapmış herhalde, kısa şey yapmış da yemek falan yerken bu çorba morba şey adam kolunu koyar bilmem ne yapar, çorba dökülür falan, tatsızlık olmasın yani şey yaptım. Sen böyle ufak tefek ıvır zıvır işlerin üstesinden gelemiyorsan ben arada gelir hallederim, sıkıntı yapma.
Yo ne münasebet, ben hallediyorum evimin her işini. Bu masanın ayağı da sallanmıyordu ayrıca. Bakayım şuna ben.
Dur bakayım ne aldın? Aa biber de almış, iyi. Gel şunları o zaman yerleştirelim hemen biz. Şey yapmasın. Alayım ben bunları. Onları da ben alayım. Ve onu da alayım. Hadi neyse.
Yaptın değil mi masayı sallan?
Yaptım yaptım, güzel şey yaptım.
Ay önce neyi yapsam acaba? Salatayı yapsam akşama kadar dayanmaz değil mi?
Ya.
Çorbayı yapayım o zaman. Ya da şey yapayım, dalyan köfteyi.
Dalyan köfte.
Ha?
Biraz yüklenmiyor mu kendine ya? Ne bileyim bir makarna yapardın. Öyle asortik bir sos şey yapardın üstüne. Ona işte öyle İtalyan şeysi diye şey yapardık.
Ne demek istiyorsun sen şimdi? Ben yeteneksiz miyim, yapamaz mıyım dalyan köfte?
Ha yok. Evet estağfurullah o anlamda değil de yani dalyan köfte bir ince zor ya.
Köfte işte ya. Ne kadar zor olabilir ki?
Peki say bana malzemelerini. Ha ilk 11'i saysan yeter ha. Yedeklere gerek yoksa lütfen.
Kıyma,
Bravo. Çok bravo gerçekten. Evet.
soğan.
O zaten Allah'ın emri. Zaten ben bu yemek pişiremeyen kadınları anlayamıyorum. Yani soğanla salçayı neyle karıştırsan yemek oluyor zaten.
Şevkat, benim sinirimi bozma. Bak zaten gerginim, stresliyim burada. Yardım edeceksen et, etmeyeceksen ayağımın altında dolaşma.
Ha, yani ben pes ediyorum. Ben iyi bir ev kadını olamıyorum. Bu dalyan köftenin adının da neden dalyan olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Bu demek istedin yani, nedir?
Yo, hiç öyle bir açıklamam yok. Gayet de iyi bir ev kadınıyım. Dalyan köftenin de nasıl dalyan köfte olduğunu gayet de iyi biliyorum.
Nasılmış bir alalım o zaman. Neden dalyan köfte adı?
Çünkü adı üstünde böyle köfteler dalyan gibi oluyor, böyle ince uzun. Ben şimdi güzel şey yapacağım, yoğuracağım kıymayı malzemelerle işte köfte haline getireceğim. Elimle güzel şekil vereceğim. Böyle ince uzun dalyan gibi olacak sana dalyan köfte.
Oradan diyorum yani hiç tamamen şekliyle alakalı diyorum. Yani içerikten falan değil. Peki çok. Buyurun o zaman alalım sizi şöyle alalım.
Evet, mutfağımızı boşaltalım.
Boşaltalım mutfağınızı. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.